Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Herkese Ekotürk ekranlarından merhabalar. Malumunuz dokuz Eylül itibariyle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başlamış oldu. Yaklaşık yirmi milyon öğrencimiz için de ilk ders zili çaldı. Ee, bazıları için tabii yeni okul heyecanı, bazıları için ise sınav yılı heyecanı başlamış oldu. Bunlar değişmeyen heyecanlar, ancak e, değişen bir şey varsa o da dijital dünyada eğitim öğretimin her yıl daha da geniş bir yer kaplıyor oluşu. E, bu anlamda tabii Milli Eğitim Bakanlığı e, elektronik çağın gerektirdiği araçların daha etkin bir şekilde kullanabilmesi için e, önemli projeler geliştirdi ve de geliştirmeye devam ediyor. Bugün ise eğitimin ve bilişim, bilişim teknolojilerinin nasıl bir araya geldiğini, Türkiye'nin eğitim teknolojilerinde nerede olduğunu ve da, çok daha fazlasını bize anlatacak bir isim var. Yanımızda e, Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürü Mustafa Canlı. Evet Mustafa Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için. Şimdi dilerseniz, isterseniz birazcık YEĞİTEK'in e, tarihiyle başlamak isteriz biz. E, şimdi YEĞİTEK'in geçmişi bin dokuz yüz ellilere kadar dayanıyor. Hatta bin dokuz yüz elli birde kurulduğunda ilk ismi Öğretici Filmler Merkezi'ymiş. E, geçen yetmiş üç yılda önemli değişiklikler, değişiklikler oldu tabii ki. Ve de şu anda YEĞİTEK ismiyle yoluna devam ediyor. Tabii bilmeyen izleyicilerimiz olacaktır. On, özellikle onlar için biraz sizden dinlemek isteriz. YEĞİTEK geçmişten günümüze nasıl bir dönüşüm geçirdi?
Memnuniyetle. Öncelikle bu şansı verdiğiniz için ben teşekkür etmek istiyorum. Devlet de pek çok kurum kökünü çok eskiye dayandırır ama Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü de bu e, akımın öncülerinden. Dediğiniz gibi bin dokuz yüz elli bir yılında Öğretici Filmler Müdürlüğü adıyla kurulmuş ve bugün yaptığımız misyona çok benzer bir misyonu bin dokuz yüz elli birde hayata geçirmiş bir bakanlık birimi. Anadolu'ya burada çekilmiş, dışarıdan alınmış öğretici filmleri kamyonet kasalarında projeksiyon makineleri ve film kutularıyla gönderip pek çok okulda, kırsalda, merkezde o gün filmler aracılığıyla eğitim ve öğretimde katkı sunmuş, yenilik ve teknolojiyi sahaya sunmuş bir genel müdürlük. elli birde kurulduktan sonra altmış iki yılında e, Film Radyo Grafik Müdürlüğü haline geliyor. altmış sekiz yılında burası bir daire başkanlığına dönüşüyor. doksan bir yılında T R T ile beraber televizyon yayıncılığına başlıyor ve T R T kanallarındaki eğitici içeriklerin tamamı şu anda içinde bulunduğumuz stüdyoda ve bu bakanlığın bu biriminde çekilmeye başlanıyor. doksan sekiz yılında bir genel müdürlüğe dönüşüyor ve adı Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü oluyor. En son iki bin on bir yılında isminin başına bir de yenilik gelerek Bugünkü Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü adını alıyor. Ama misyon olarak eğitime teknolojiyi katmak, eğitimde teknolojinin katma değerini, kaldıraç etkisini katmak, eğitime yenilikçi uygulamaları kazandırmak misyonunu kurulduğu günden beri devam ettiren bir birim bizimkisi.
Harika. O zaman eğitim teknolojileri demişken şimdi biz şu anda eğitim teknolojileri deyince ne anlamalıyız? Bunu soralım.
Eğitim teknolojileri diğer her sektördeki teknolojilerden aslında çok farklı değil. Savunma teknolojileri, sağlık teknolojileri veya iletişim teknolojileri dediğimizde bir süreç var. İnsanlar arasında bir iletişim var örneğin ve iletişim teknolojileri burada bir dönüştürücü etki sağlıyor. Bundan yirmi yıl önce insanlarla iletişimimiz nasıldı, bugün nasıl, buna bakabiliriz. Eğitimde bu biraz daha zaman alan, eğitim daha muhafazakar bir süreç. Öğretmen, öğrenci ve hatta veli arasında psikolojik, pedagojik, sosyolojik bir olgu, öğrenme, öğretme süreçleri. Ama teknoloji dışarıdan gelip bu süreçlerin içerisine muhakkak dahil oluyor. Zamanında dil eğitiminde radyo kaset çalarlar ve kasetlerle başlamış. Sınıflara daha sonra televizyonlarla dil eğitim uygulamaları girmiş. Bir süre sonra tepe gözlerle öğretmenlerin işi kolaylaştırılıp hazır slaytlara geçmiş. Ve bir noktada baktığımızda aslında tam bu internet çağı gelmeden önce laptop ya da bilgisayarlara bağlı projeksiyonlarla öğretmenlerin teknoloji kullandığı bir dönem yaşıyorduk. Bugün geldiğimiz noktada okullarımızda yüksek hızlı internet bağlantıları, sınıflarda etkileşimli tahtalar, internete bağlı bilgisayar sınıfları, laboratuvarları, bunların üstünde koşan mobil uygulamalar, yapay zeka araçları, artık eğitimde bu süreçleri etkinleştirmek, bilgiye ulaşmayı, bilgiyle etkinlik, faaliyet, proje yapmayı kolaylaştıracak yardımcı araçlar. Dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden istediğiniz zaman erişebileceğiniz eğitim platformları ve bu eğitim platformlarında bakanlık olarak sunduğumuz derslere dair her konuda, her başlıkta e, zenginleştirilmiş kitapların olduğu, etkileşimli öğretim materyallerinin olduğu, eğitsel videoların olduğu platformlar ve içeriklerle aslında eğitimde teknoloji şu anda öğretmenlerin ders işleyişini kolaylaştırıcı, öğrencilerin dersleriyle ilgili her tür bakanlık referanslı kaynağı her yerden her zaman erişebildiği ve bunların eğitimde dönüştürücü bir e, araç olarak kullanıldığı yeni bir teknoloji alanı olarak salgın döneminde de kapasitesi artarak karşımızdadır.
Ee, çok önemli başlıklardan bahsettiniz. Ee, pek çok yenilikten bahsettiniz. Bunların aslında bir nevi çatı e, projesi gibi görünen bir proje var. Fatih Projesi. Ee, biraz tabii Fatih Projesi'nden bahsederseniz mutlu oluruz. Biz Fatih Projesi'nde şu anda neredeyiz ve de nereye doğru e, evriliyor? Bize biraz bahsedebilirseniz çok mutlu oluruz.
Tabii ki Fatih Projesi Ulaştırma Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında iki bin on bir yılında imzalanan bir protokolle hem ülkenin geniş bant erişiminin yaygınlaştırılması, hem okulların teknolojiyle daha hızlı buluşturulması, hem öğretmen ve öğrencilerin bu teknolojiye dair cihazlarla, içeriklerle tanıştırılması amacıyla başlatılmış bir proje. Kısaltma olarak kullandığımız Fatih aslında fırsatları arttırma ve teknoloji iyileştirme hareketi. Ülkenin hem bilişim sektöründe, hem telekom sektöründe, hem eğitim sektöründe aslında önemli bir yatırım yapılarak ülkenin bu alanlarda daha ileri gitmesini baştan hedeflemiş bir proje. İlk başladığı zamanlarda üç bin üç yüz altmış okul faz bir dediğimiz bir kapsamda liseler düzeyinde etkileşimli tahtalarla ve internette buluşturulacak ve eğitim içerikleri merkezi bir sistemden sunulacaktı. Bugün geldiğimiz aşamada örgün eğitim kapsamında okul öncesi, yani anaokulu haricindeki bütün derslikleri, bütün okulları ve bütün dereceleri, kademeleri kapsar bir hale geldi. Ve başladığımız zamanın iddialı hedefleri olan belki yirmi otuz bin derslikten çok daha ötede bugün altı yüz yirmi altı bin dört yüz on bir derslikte etkileşimli tahtamız var. Bu dünya açısından bir rekor. Toplam şu andaki sınıf sayımızın yüzde doksan yedisinden fazla. Ee, dünyada bu ölçekte kurulumları çoğu ülke bizden sonra başladı. Baktığımızda şu anda kırk beş bin beş yüz yerleşkemizde internet erişimi sağlıyoruz. İnternet erişimi olmayan okulumuz tahminen sadece arıza durumlarında ya da yeni yapıldığı ve devreye alınmadığı süreçte vardır. Ve gerçekten burada on iki bin üç yüz civarında okulumuzu fiber yüksek hızlı internetle buluşturuyoruz. yirmi yedi bin dokuz yüz civarında okulumuz D S L internetle bağlı. dört bin beş yüz sekiz okulumuz G S M yani mobil şebekeyle, bin yüz iki okulumuzda TürkSat üzerinden uydu internet erişimiyle hizmet alıyor. Ama okul binalarımız eskiydi. Okula kadar internet götürdüğümüzde bunun dersliklere kadar götürülmesi, okulda internet kullanılacak her yerde, e, internet altyapısı, ağ altyapısı olması gerekiyordu.
Hı hı.
Bu sebeple projenin başladığı günden itibaren okullarımızdaki eksik ağ altyapılarını da tamamlıyoruz. Okula internetin geldiği noktadan en uç sınıflara kadar iletilmesi için bugüne kadar yirmi beş bin altı yüzden fazla okulumuzda, yirmi bir bin beş yüzden fazla okulumuzda ağ altyapısı kurduk.
Hı hı.
Geriye şu anda iki bin yedi yüz elli civarında okulumuz kaldı. beş derslik üzerinde. Onların da kurulum sürecine bu ay başlıyoruz. beş derslik altındaki okullarımızda sadece kablosuz ağla yine bütün okulun ve etkileşimli tahtaların internet erişimlerini de sağlamaya devam ediyoruz.
Yani internet erişimini sağlamada iki bin küsür okul kaldı bütün Türkiye'de e, dediniz.
İnternet erişimlerini veriyoruz ama okul içerisinde sınıflara kadar dağıtımla ilgili kablolama ihtiyacı var.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
O yüzden şu anda mobil ağlarla ve kablosuz ağlarla sağladığımız erişimi çok daha sağlıklı fiziksel e, kablolamayla yapacağız.
Anlıyorum. Tabii şimdi büyük şehirlere baktığımızda, etrafımızdaki ailelerle konuştuğumuzda özellikle çocuklarıyla hepsi işte örneğin eğitim teknolojiyle bir örnek vermek gerekirse işte hemen hemen hepsi evet bizim sınıfımızda da akıllı tahta var diyorlar. Peki biz kırsalda eğitim teknolojileri anlamında ne seviyedeyiz, neredeyiz? Bize biraz bunu açıklayabilir misiniz?
Elbette bizim için bütün okullarımız eşittir ama yaptığımız bir kamu yatırımı. Bu sebeple yaptığımız yatırımın gittiği noktalarla ilgili bizim de planlamalarımız var. Az önce bahsetmiştim. dört bin elli sekiz okula mobil, yani şu anda G S M <laughs> şebekeleri üzerinden internet erişimi sağlıyoruz. bin yüz iki okulumuza da uydu üzerinden internet erişimi veriyoruz. Her ikisi de okulda aslında internet erişimi olduğunu gösteriyor. Etkileşimli tahta planlamasında da köy okulu ya da merkez okulu diye bir ayrımımız yok. İnternet erişimi varsa buralarda etkileşimli tahta kurulumu planlamamız içerisinde. Ama köy okulları ile ilgili mevcudu onun altına düşenlerde birleştirilmiş sınıfa, beşi altına düşenlerde taşımalı eğitim gibi modeller var. Bu sebeple yatırım yapacağımız yerlerde oradaki çağ nüfusunun ilerlemesi, gerilemesi gibi konularda bizim için öncelik arz ediyor.
Peki bu Türkiye'nin tamamında bu istediğimiz projeyi Türkiye'nin bütün okullarına şu tarihte götüreceğiz gibi ya da şu tarihte bitmesini öngörüyoruz gibi bir öngörü e, var mı acaba YEĞİTEK tarafından?
Bu aslında hani e, karayolları gibi, ulaştırma altyapısı gibi bir proje.
Hı hı.
Bakanlığımız okul inşaatlarına devam ediyor. Türkiye'de hem deprem güçlendirmesine giren okullarımız var, yıkılıp yapılan ya da güçlendirilen.
Doğru. Doğru.
Deprem bölgesinde yeni yapılan okullarımız var ve Türkiye genelinde ikili eğitimi sonlandırmak için okul yatırımlarımız devam ediyor. Bu sene Eylül ayı itibariyle on üç binden fazla yeni derslik yaptık. altı bin okulumuzdaki etkileşimli tahtalarımız ekonomik ömrünü doldurdu. beş bin civarında da okullarımız içerisinde ihtiyaç olduğu için yeni derslikler ihsas, ihdas edildi ve oraların da ihtiyacı oldu. Bu sebeple okul yatırımları devam ettiği sürece, mevcut okullar içerisinde yeni derslikler açıldığı sürece bir miktar daha yatırımlarımız devam edecek. Ama kalıcı yatırımlarda özellikle ağ altyapılarında artık işin sonu göründü ve bundan sonra sadece ekonomik ömrünü dolduran etkileşimli tahtaları yenileyerek, müfredat güncellemesi olduğunda içerikleri güncelleyerek ve platformlar üzerinden yeni yazılımlar, uygulamalar ekleyerek devam edeceğiz. Daha devam etmesi gereken bir yatırım bilgisayar sınıfları, B T atölyeleri, B T laboratuvarları. Bununla ilgili de yatırımlarımız başladı. Geçmişte yapılmış elbet epey bir bilgisayar laboratuvarı var. Ama ekonomik ömrünü dolduranlar da oluyor. Bu sebeple bu sene bin beş yüz artık eskimiş bilgisayar sınıfını yeniliyoruz.
Hı hı.
bin beş yüz okulumuzda yeni bilgisayar sınıfı kuruyoruz. beş yüz okulumuzda da yenilikçi sınıf adını verdiğimiz bir uygulamaya ait bilgisayar sınıfları kuruyoruz. Hedefimiz iki bin yirmi sekiz sonuna kadar bu dersliklerden beş bin tane daha kurmak ve böylece öğrencilerin bilişimle, bilgisayarla, kodlamayla ve sadece bilgisayar dersi değil, diğer bütün derslerinde bilişim destekli, internetten kaynak bulabileceği, becerilerini geliştirici eğitim alabilecekleri bu sınıfları yaygınlaştırarak devam ettirmek.
Harika. Ee, peki ben bir de e, şunu e, sormak istiyorum. Zaten bir sonraki sorumuz bu örgün eğitimde e, kaç okul var gibi bir sorumuz vardı. YEĞİTEK kaçına ulaşmış durumda? Birazcık esasen e, giriş e, yaptığınız gibi e, bize böyle bir rakam verebilir misiniz? Şu anda ilkokul, ortaokul, lise dahil örgün eğitimde e, kaç okul var? YEĞİTEK olarak e, yüzde de verebilirsiniz tabii ki. Hani şu kadarına ulaştık e, gibi.
YEĞİTEK olarak bence yüzüne ulaştığımızı söyleyebilirim.
Hmm. Hı hı.
Ama rakam olarak baktığımızda aslında altmış binin üstünde resmi eğitim kurumumuz görünüyor. Bizde kurum çeşitliliği çok fazla. Aynı bina içerisinde hem ilkokul hem ortaokul olanlar, hem ortaokul hem lise olanlar var. Baktığımızda aynı kampüste yerleşkede birden fazla eğitim kurumumuz olabiliyor. Bakanlık olarak halk eğitim merkezleri, olgunlaşma enstitüleri, mesleki eğitim merkezleri, e, bilsemler, anaokulları gibi pek çok kurumumuz var ama şu anda bizim ulaşmak istediğimiz resmi eğitim kurumlarımızın tamamına YEĞİTEK olarak ulaşmaktayız.
Hmm, harika. Ee, tabii son dönemde en fazla konuşulan konu bir de STEM kısa ismiyle, yani uzun ismiyle fen bilimleri, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarındaki Türkiye'nin başarısı. Türkiye'nin başarısı esasen STEM söz konusu olunca giderek artıyor. Ancak O E C D sıralamasına baktığımızda e, birazcık daha e, geride olduğumuzu görebiliyoruz. Şimdi e, burada tam olarak STEM'in, e, daha doğrusu şöyle, Türkiye'nin STEM'de çok daha iyi bir yere e, gelebilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nda önemli projeleri var biliyoruz. E, peki sizin bu yıl hayata geçireceğiniz bu yenilikçi sınıfların rolü ne olacak e, söz konusu STEM olunca? Biraz bu yenilikçi sınıf konseptini bize anlatabilirseniz çok seviniriz.
Elbette yenilikçi sınıf aslında bir altyapı olarak bizim STEM eğitimi, STEAM eğitimi, o araya bir A eklendi ve aslında sanat da eklendi Arts e, kanadından.
Hı hı. Hı.
Bakanlık olarak da uzun zamandır yoğun çalıştığımız bir alan. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü olarak özellikle yurt dışı iştirakli ya da ortaklı projelerde biz uzun zamandır STEM ya da STEAM eğitimi çalışıyoruz. Scientix projesi, DesignFest projesi, STEAM EduPix projesi, Future Classroom Lab projesi gibi Avrupa Birliği projelerinde Türkiye'den paydaş olarak orada hem çalışmalara katkı sağlıyoruz hem de oradaki tecrübeyi Türkiye'ye getiriyoruz. Yenilikçi sınıf dediğimiz aslında bu geleceğin sınıfı e, konseptinin Avrupa Birliği ile ortak çalışılmış, Türkiye'de otuz beşten fazla okulda pilot uygulaması yapılmış ve sadece STEM eğitimi değil aslında bütün branş derslerinin beceri geliştirme odaklı, etkinlik odaklı, aktif öğrenme, akran öğrenmesi modellerini içeren, yenilikçi pedagojileri içeren bir uygulaması. STEM eğitiminde Türkiye hem Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, Bakanlığımızın yeni açıkladığı müfredatla çocukların becerilerinin gelişmesine yönelik sınıf içi etkinliklerin arttırılmasıyla Hem bu derslerdeki müfredatın hafifletilmesi ve öğretmenlerin bu dersleri işlerken öğrencileriyle beceri odaklı uygulamalar yapabilmesiyle bundan sonra zaten daha da güçleniyor olacak.
Hı hı.
Bakanlık olarak STEM modelini aslında alıp bir milli modele çevirdiğimiz Harezmi modelimiz var. Şu anda beş yüzden fazla okulda uygulaması yapılan bir Harezmi modelimiz var. Yurt dışında iki ülke şu anda bizim Harezmi modelimizi kendi okullarında işletmeye başladı. Burada iki bin beş yüzden fazla öğretmenimiz eğitmen durumunda ve dört binden fazla öğretmenimiz de Harezmi modeliyle STEM modelini kendi okullarında işletiyor olacak. Bizim şu anda bu sene kurmaya başladığımız yenilikçi sınıflar. Bu tür ders işleme modelleri için içerisinde üç boyutlu yazıcısı, akıllı tahtası, e, modüler mobilyalarıyla sınıf içerisinde etkinlik yapma, proje grupları kurma, gruplar arasında projelerin, faaliyetlerin yarıştırılması gibi imkanlar sunan, e, dizüstü bilgisayarlarla ve diğer bilgisayarlarla çocukların hani bu faaliyetleri ya da projelerinde bir grubun kendi projesini çalışacağı, diğerinin üç boyutlu yazıcıda bunun baskısını alacağı, birbirlerine sunum yapacakları ve yirmi birinci yüzyıl becerilerini de içeren Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin içerisindeki bütünleşik beceriler, sistem becerileri, okuryazarlık becerileri gibi alanlarda hem kendilerini geliştirip hem de o söz konusu dersin öğrenme çıktısını kazanabilecekleri bir eğitim ortamı kuruyoruz. Yenilikçi sınıfların amacı bu okullarımızda sadece bilgisayar derslerinin değil, diğer herhangi bir branş dersi öğretmeninin girip dersini orada beceri geliştirme odaklı, öğrencilerin daha etkin olduğu bir modelde işleyebileceği bir sınıf ve az önce bahsettiğim gibi bu uluslararası hep beraber bizim geliştirdiğimiz ve Türkiye'de başarılı uyguladığımız bu ölçekte bir yaygınlaştırmanın da dünyada ilk defa yapıldığı bir proje.
Şimdi birazcık da uluslararası arenadan bahsetmek istiyorum, ee, sormak istiyorum daha doğrusu. Uluslararası arenada e, eğitimde teknoloji kullanımı açısından Türkiye'nin durumunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk girerken bahsettim Fatih projesiyle aslında dünyada e, belli başlı Türkiye'nin en büyük ölçekli bilişim projesiyle biz bu yatırımlara bundan on iki yıl önce başladık. Ve on iki yıl önce başlamış olmamızın bize getirdiği çok büyük bir avantaj var. Sınıfında etkileşimli tahta kullanan öğretmen, tahtada internete erişimi olan öğrenci, öğrencilerin tahta üzerinde etkileşimli öğretim materyali ve diğer simülasyon gibi araçlarla bu teknolojilere hakimiyeti bizim ülke olarak bazı konularda diğer ülkelerden daha hızlı bir gelişme sağlamamızı sağladı. Avrupa Birliği'nin bir dijital eğitim eylem planı yayınlandı. iki bin yirmi bir yirmi yedi dijital eğitim eylem planında tam olarak hedefledikleri başlıklar bizim Fatih projesindeki başlıklarımızda. Sınıfa kadar internet erişimi, sınıfta akıllı cihaz, öğretmen eğitimi, platformlar ve içeriklerin üretilmesi. Baktığımızda şu anda Almanya altı buçuk milyar euroluk bir yatırımla benzer bir altyapıyı kurmak için ciddi bir girişim başlattı. Çin'de sınıflara kadar fiber çekiyorlar. Eğitim teknolojilerinin sınıf içi kullanımının faydasını aslında biraz da bizdeki sonuçlardan sonra tüm dünya gördü. Bugün baktığımızda O E C D ülkeler arasında Sınıf içerisinde ihtiyaç duyduğu kaynaklarla ilgili eksiklik bildiren ülkelerin O E C D ortalaması yüzde yirmi dört iken bizdekiler yüzde on üç. Ee, bilgi teknolojilerine hakimiyet sağlamış öğretmen sayımız yüzde seksen dokuz ve O E C D orta-, ortalamaların üstünde. Sınıf içerisinde dijital kaynaklara erişim imkanı olarak O E C D ülkeleri arasında dördüncü sıradayız. Bu imkanlarla biz aslında sınıf içerisinde bu teknolojilerin hakimiyetinde dünyada iyi bir konuma geldik ve bu bize şöyle bir avantaj sağladı. Covid salgını sırasında dünyada çoğu ülkede merkezi eğitim platformları yoktu. Bu teknolojilere öğretmen öğrencilerin hakimiyeti yoktu. Oysa bizde E B A sistemimiz vardı. Televizyon kanallarımız vardı ve çok hızlı bir şekilde E B A'yı canlı ders yapma konusunda, eğitim içerikleri konusunda televizyon kanallarımıza üç tane bu stüdyolarda içerik çekerek yayına geçme konusunda Türkiye dünyanın en örnek gösterilen mobilizasyon kabiliyetlerinden birini hayata geçirdi. Biz kısa süre içerisinde on on iki milyon öğrencinin, bir nokta iki milyon öğretmenin girebildiği bir kapasitede bilişim sistemimizi, eğitim bilişim ağımızı güncelledik. Gün içerisinde üç milyondan fazla canlı ders işlendiği bir dönem oldu. on iki bin saatten fazla ders anlatım videosu çekilerek televizyon kanallarına ve E B A'ya yüklendi. Salgın döneminde dünyada her ülke öğrenim kaybı yaşadı.
Hı hı.
Öğrencilerin bir sene, bir buçuk sene okula gönderemeyen çoğu ülke oldu. Dünyada öğrenim kaybı en az yaşayan ülkeler arasında Türkiye geliyor. Çünkü bizde eğitim sistemi bu teknolojik hazırlık sayesinde çok az sekteye uğrayarak salgın dönemini atlattı.
Harika. Peki benim esasen merak ettiğim bir başlık daha var ki o da yapay zeka. Yapay zeka, zeka evet giderek hayatımıza daha geniş yer alıyor ancak halen bir bilinmezlik var. Şimdi YEĞİTEK olarak sizin gelecek öngörünüz nedir? İleride yapay zekayı nasıl kullanacağız eğitim alanında özellikle?
Güzel soru. Bunu dünyada eğitim alanındaki öğretmenler, yöneticiler, bürokratlar, siyasetçiler, herkes bir süredir soruyor. Çünkü bu teknolojinin girip dönüştürmeyeceği bir alan kalmayacak. Otonom sürüş sistemlerinden, kişisel asistanlardan, e, kullandığımız hani ofis uygulamalarını bile nasıl dönüştüreceğini herkes yavaş yavaş görüyor. Eğitim az önce başta da bahsettiğim gibi muhafazakar bir alan. Eğitimle ilgili çok temel bir olgu var. Öğretmen ve öğrenciler arasında bir iletişim var. Öğrenci ve öğrenci arasında bir iletişim var. Ve buraya yapay zekayı dahil etmek aslında bu işin en temel doğasına aykırı. Bu sebeple Amerika bir miktar daha teknolojiyi daha önde geliştiren ülke olarak önde gidiyor. Çin teknolojiyi önde geliştiren ülke olarak sınıf içerisine kadar soktuğu sistemlerle bir miktar kişisel alan ihlali yapıyor. Ama bizim de yakın çalıştığımız Avrupa Birliği bu sene bir yapay zeka direktifi çıkardı. Bir yapay zeka direktörlüğü kurdu ve eğitimde yapay zeka kullanımını riskli bir alan olarak belirledi. Biz Türkiye olarak buradaki hem fırsatların hem risklerin farkında olarak ilerlememiz gerektiğini düşünüyoruz.
Bu sebeple bakanlık olarak eğitimde yapay zekayı nerelerde kullanacağız diye bir ana çalışmamız var. Ulusal Yapay Zeka Stratejisi eylem planında, planında bize başta aslında iki tane temel görev verilmişti. Öğrencilerin ve öğretmenlerin yapay zeka kullanımına dair e, bilgilendirilmesi, öğretilmesi. Biz bu ikisini tamamladık. Öğrenciler için temel eğitim düzeyinde, lise düzeyinde, mesleki eğitim düzeyinde, din öğretimi düzeyinde yapay zeka müfredatımızı seçmeli derslerimizi oluşturduk. Öğretmenler için de yine öğretim, öğretmen bilişim ağında yüz yüze eğitimler de verilerek bir yapay zeka kullanımına dair eğitim paketimizi hazırladık.
Hı hı.
Bu sene içerisinde yüz yirmi iki Fatih eğitmenimize yapay zekanın eğitimde kullanımına dair eğitim verdik. Onlar gittiler illerinde yüz yüze ve hatta uzaktan eğitimlerle, webinarlarla bu eğitimleri açıyorlar. Genel müdürlük olarak biz de eğitimde kullanılan yapay zeka araçlarına dair bir rehber yayınladık. Ee, ama bundan bir adım sonrasını planlamak gerekiyor. Bu sebeple biz Mayıs ayında İstanbul'da bir uluslararası eğitimde yapay zeka forumu düzenledik.
Evet.
Amacımız Türkiye'de bu alandaki akademisyenleri, bakanlığımız bürokrasisini ve aynı zamanda girişimcileri ve firmaları da aynı masaların etrafına toplayarak eğitimde yapay zekayı biz nerelerde konumlandırmalıyız? Nerelerde ülke için avantaj sağlayabiliriz? Nereler riskli alanlardır? Ve bizim yol haritamız ne olmalı şeklinde bir çalıştay düzenledik. Çalıştayın raporu çıktı. Biz şu anda burada eğitimde bir yapay zeka politika belgesi hazırlıyoruz. Bu yıl bitmeden yayınlayacağız. Amacımız iki tane noktayı daha netleştirmek. Yani müfredat, öğretmen eğitimi, öğrenci eğitimleri. Tamam, biz onlara güncel yapay zeka araçları ile ilgili bilgi veriyoruz ama birisi bakanlık olarak biz yapay zekayı nerelerde kendimiz içeride kullanacağız.
Hı hı.
Şu anda buna yönelik bir bakanlık yönetim sistemi projemiz devam ediyor. Eğitime dair bütün verileri topladığımız ve bu verilerde yapay zeka ve makine öğrenmesini kullanarak öngörüler, kestirimler ve erken uyarılar çıkarabileceğimiz bir projeyi şu anda hayata geçiriyoruz Sayın Bakanımızın talimatıyla. Ayrıca bakanlık iç bilgi sistemlerinde de devamsızlıktan tutun öğrencilerin risk durum analizine, okulların e, okul profili değerlendirmesine kadar yapay zekayı kullanarak eğitimde kalite artışını nerelerde sağlayabiliriz? Onunla ilgili bir yol haritası belirliyoruz. Bir diğeri de diğer kullanacağımız, geliştireceğimiz ya da geliştireceğimiz yapay zeka araçları. Burada özel eğitime ihtiyacı olan öğrenciler için sıkılmadan aynı konuyu anlatabilen araçlar geliştirilebilir. Burada şu anda biz de kullanıyoruz. Dil öğretiminde yapay zeka araçları tüm dünyada yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Burada baktığımızda yapay zeka ile öğretmen destek araçları vererek öğretmenlerin derse hazırlık, ders için içerik üretimi, soru üretimi, ders planı oluşturma, öğrenciler için aktivite ya da proje fikri geliştirme gibi öğretmenin hayatını kolaylaştırıcı yapay zeka araçlarını iş planımıza alıyoruz. Bunun yanı sıra Bakanlık olarak ve diğer bütün eğitim kurumları için açık uçlu soruların yapay zeka ile değerlendirilmesi e, gibi alanları şu anda da bir araştırma fikri olarak düşünüyoruz. Dünyada da baktığımızda dil öğretiminde, sürekli müzakereci metinler üretilmesinde, e, öğretmenler için proje etkinlik faaliyet geliştirilmesi gibi alanlarda diğer ülkelerde benzer çalışmalara başladı. Bizim sadece endişelendiğimiz bir konu var. Büyük dil modellerinin ne çıktı vereceğini kestirmeniz çok zor.
Hmm.
Ve böyle bir e, algoritmayla öğrenciyi baş başa bırakmak ve hani öğretmenin rolünün azalması gibi bir durumu kesinlikle istemiyoruz. Bu sebeple eğitim ve öğretim süreci öğretmen ve öğrenciler arasında kesintisiz devam etmelidir. Ama öğrenciyi destekleyici ve öğretmeni destekleyici araçlarla biz bu eğitimi nasıl güçlendirebiliriz bunu netleştiriyoruz.
Önümüzdeki yıllarda anladığım kadarıyla bununla ilgili çalışmalar daha da yoğunlaşacak. Belki yine az önce bir çalıştaydan bahsettiniz. Belki yine benzer zirveler ya da çalıştaylar olacak diye anlıyorum ben.
Hı hı. Mutlaka.
Ee, anlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Gerçekten çok önemli e, başlıkları konuştuk bugün e, sizinle. E, evet, bugün Ankara'daydık. YEĞİTEK Genel Müdürü Mustafa Canlı ile konuştuk. Eğitim teknolojileri adına pek çok önemli konuyu masaya yatırdık. Dileriz öncelikli olarak veliler ve öğrenciler olmak üzere herkes için faydalı olmuştur. Biz tabii Ekotürk olarak alanında uzman kişilerle diğer başka pek çok konuyu konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.